Erken seçimlere üç hafta kala seçim maratonu hızlandı. Amsterdam'da iki yüz elli bin kişi hükümete İsrail'e karşı kırmızı çizgi talebinde bulundu. Hollanda'da zabıtaların yetki alanı genişletildi ve Prenses Alexia'nın muhtemel sevgilisiyle fotoğrafının yayınlanması kralı kızdırdı. Hollanda'da neler olup bittiğini en detaylı şekliyle takip edebileceğiniz gündem videoma hoş geldiniz. Ben Furkan. Biz göçmenleri yakından ilgilendiren vatandaşlık başvurusu için gereken yıl sayısı konusu son günlerin en sıcak gündem maddelerinden biri haline geldi. Yaz aylarında verilen bir önergeyle Hollanda vatandaşlığına başvurmak için gerekli olan beş yıl aralıksız ikamet süresinin on yıla çıkarılmasının araştırılması talep edilmişti. Eylül ayında ise konu resmen kamuoyuna açıldı ve Aralık ayının başına kadar herkesin bu konuda fikirlerini paylaşması istendi. Siz de yanda paylaştığım Q R kodu takip ederek bunu online olarak yapabilirsiniz. Bu değişiklik önerisi yalnızca yıl sayısının ona çıkarılmasını değil, evlilik yoluyla vatandaşlık alma süresinin de üç yıldan beş yıla çıkarılmasını kapsıyor. Göçmenlerin en çok merak ettiği konu ise şu oluyor tabii. Eğer bu değişiklik yürürlüğe girerse şu anda Hollanda'da yaşayanlar bundan nasıl etkilenecek? Önergede yer alan ifadeye göre değişiklik yürürlüğe girmeden önce vatandaşlık başvurusunu yapanlar bu yeni şartlardan etkilenmeyecek. Yine de unutmamak lazım. Bu şimdilik sadece bir öneri. Uygulamaya geçmesi halinde bile bunun en az bir yıl süreceği öngörülüyor. Yani şimdilik strese gerek yok ama fikirlerinizi iletmek için Q R kodu kullanarak resmi siteye girip görüş bildirmenizi tavsiye ederim. Şu ana kadar iki bin dört yüz kişi fikirlerini belirtmişti bile. Sizler de aralığa kadar bunu yapabilirsiniz. Ve şimdi gelişmelere geçelim. Birkaç aydır hafif de olsa azalma eğilimi gösteren enflasyon Eylül ayında yeniden yükselerek yüzde üç nokta üçe çıktı. Nisan ayında yüzde dört nokta bir olan enflasyon Ağustos'ta yüzde iki nokta sekize kadar düşmüştü. Ancak Eylül ayında bu düşüş trendine kısa bir ara verilmiş oldu. Enflasyonu yukarı çeken ana etken ise yakıt fiyatlarındaki artışlar. Ayrıca Hollanda enflasyonu hala Avrupa ortalamasının üzerinde seyretmeye devam ediyor. Avrupa bölgesinde de enflasyon artış göstermesine rağmen oran yalnızca yüzde iki nokta iki seviyesinde kaldı. Ve Kral Willem Alexander'ın yirmi yaşındaki kızı Alexia bir mekandan çıkıp yirmi üç yaşındaki Hollandalı şarkıcı Anton'un arabasına binerken görüntülendi. Bu görüntüler sonrası ikili hakkında aşk dedikoduları yayılmaya başladı. Ancak kraliyet ailesinin medya ile yaptığı özel anlaşmaya göre kralın ve ailesinin özel hayatına ait görüntülerin yayınlanması yasak. Ama buna rağmen Privé dergisi Alexia ile Anton'un fotoğraflarını kapağında yayınladı. Bu durum ise Kral Willem Alexander'ı oldukça öfkelendirdi. Kral derginin bu davranışını hem özel hayatın ihlali hem de basın özgürlüğünün kötüye kullanılması olarak değerlendirdi. Kralın iki bin beşten bu yana yürürlükte olan medya anlaşmasına göre kraliyet ailesinin özel fotoğrafları yayınlanmıyor. Karşılığında kral yılda birkaç kez medya kuruluşlarını fotoğraf çekimleri için davet ediyor ve bu etkinliklerde basının soru sormasına izin veriyor. Ancak geçmişte bazı medya organlarının bu anlaşmayı ihlal ettiği durumlarda kralın dava açtığı ve tazminat kazandığı da biliniyor. Şimdi de gözler Privé dergisine çevrilmiş durumda. Bakalım kral bu kez de hukuki yola başvuracak mı?
Ve İsrail'in Gazze'ye uyguladığı ablukaya karşı Hollanda hükümetinin sessizliğini protesto etmek için düzenlenen kırmızı çizgi mitinglerinin sonuncusu yeni bir rekor kırdı. beş Ekim Pazar günü tam iki yüz elli bin kişi Amsterdam'daki Dam Meydanı'nda toplanarak Hollanda hükümetine İsrail'e tepki göstermesi ve Gazze'ye yardım etmesi çağrısında bulundu. Bu Hollanda'da düzenlenen üçüncü kırmızı çizgi protestosuydu. İlki ve ikincisi Lahey'de yapılmış, sırasıyla yüz bin ve yüz elli bin kişi toplanmıştı. Bu son gösteriyi ise sadece göçmen kökenli ya da Müslüman katılımcılar değil, pek çok Hollandalı vatandaşın da yoğun katılım gösterdiği dikkat çekti. Bu rakam önemliydi. iki yüz elli bin kişi, bu Hollanda'da nüfusun yaklaşık yüzde birine denk geliyor. Yani ülkenin yüzde biri o gün Amsterdam'da hükümete seslendi. Gösterinin yankısı siyasete de taşındı. Başbakan Schoof X hesabından yaptığı paylaşımda sizi görüyoruz, bu savaşa artık son verilmesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Ancak hükümetin son iki yıldır İsrail'e yönelik açık bir tepki göstermekten kaçınması bu çağrıların samimiyeti konusunda soru işaretleri yaratıyor. Diyorum ve sizi kapak haberiyle baş başa bırakıyorum.
Geven we ons land definitief weg aan Afrikanen, Arabieren en criminele allochtonen?
U heeft de kans gehad, u heeft het verprutst.
Hollanda yirmi dokuz Ekim'de Temsilciler Meclisi seçimlerine gidiyor ve seçim hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Ülke son yıllarda ciddi bir siyasi istikrarsızlık dönemi yaşıyor. Henüz iki yıl önce yani iki bin yirmi üç Kasım'ında yeniden seçimler gerçekleştirilmiş. Bu seçimlerde büyük bir sürprizle Geert Wilders'ın P V V'si tarihinde ilk kez sandıktan birinci parti olarak çıkmış ve otuz yedi sandalye ile meclisin yaklaşık dörtte birini elde etmişti. Birinci çıkan Wilders, üç merkez sağ partiyi yanına alarak Hollanda tarihinin en sağcı hükümetini kurmuştu.
We schrijven uh, geschiedenis uh, vandaag.
Ancak bu hükümeti kurabilmek için başbakanlıktan feragat etmiş, savunduğu birçok politikasından da geri adım atmak zorunda kalmıştı. Ortaya çıkan meclis dışı kabine ise adeta bir yamalı bohça gibiydi. Dört farklı görüşten birbirine güvenmeyen partilerin bir araya geldiği, daha en baştan zayıf temeller üzerine kurulmuş bir hükümet. Kısa sürede tartışmalı bakan atamaları, çelişkili açıklamalar, daha kurulma sürecinde patlayan skandallar ve toplumda tepki çeken kararlar gündemi meşgul etti. Göç yasalarının sertleştirilmesi, mülteci kabulünün durdurulması, sınır kontrollerinin arttırılması, üniversite bütçelerinin kesilmesi, İngilizce programların kapatılması, İsrail'e tepki konusundaki iç anlaşmazlıklar ve Wilders'ın sık sık dile getirdiği yoksa giderim tehditleri.
Dan zijn we weg. Daar doen wij niet aan mee.
Kamer.
Ja, we hebben een uh, probleem.
Derken iki bin yirmi beş Haziran ayında Wilders sözünü tuttu, hükümeti düşürdü ve ülke yirmi dokuz Ekim'de erken seçime gitme kararı aldı. Wilders anketlerde otuz sandalyenin altına düşmezken hala seçimlerin en güçlü adayı konumunda. Bu kez başbakan olacağını açıkça dile getiren Wilders, önceki hükümetteki ortaklarını suçlayarak bana engel oldunuz diyor ve ne yazık ki bu söylem halktan da ciddi destek görüyor.
Heeft u op de P V V gestemd?
Ja.
Ja.
honderd procent.
Staat u nog achter die stem?
Ja.
Oké.
En dat blijf ik ook. Door heel Den Haag wordt die tegengewerkt. En dat is jammer.
Ja, ja.
Geef hem gewoon de kans.
iki bin yirmi üç seçimlerinin bir diğer kazananı olan Peter Omtzigt liderliğindeki N S A o dönem yirmi sandalyeyle meclise girmişti. Ancak istemeye istemeye Wilders ile koalisyona katılan, stresli ve hassas kişiliğiyle tanınan Omtzigt sonunda dayanamadı, sağlık sorunlarını gerekçe göstererek siyaseti bıraktı. Bu karardan sonra N S A tabanını büyük ölçüde kaybederek oylarını yeniden doğduğu parti olan S D A'ya kaptırdı.
Ik ben wit heet.
S D A ise güçlü liderliği ve sorunlara pragmatik yaklaşımı sayesinde son yılların en yüksek oy oranına ulaşmaya hazırlanıyor. Öte yandan otuz yıla damga vuran eski Başbakan Rutte'nin partisi F V D, Yeşilgöz liderliği altında Wilders hükümetine kapı açan parti konumuna düştü. Yeşilgöz'ün Hollanda'dan çok İsrail'den bahsetmesi, gelen tüm tepkilere rağmen İsrail savunuculuğunu sürdürmesi partiye pahalı mal oldu. F V D şu an anketlerde tarihinin en düşük seviyelerine geldi. Wilders'i aşırı bulan sağ seçmen ise rotasını daha ılımlı bir sağ parti olan Ja eenentwintig'e çevirmiş durumda. Parti bu seçimde meclise güçlü bir şekilde girmeye hazırlanıyor.
En wat vindt u van de islam?
Van de islam? Uh, ja, prima. Wat een bijzondere vraag.
Sol cephede ise Yeşil Sol ve İşçi Partisi ittifak yaparak tek çatı altında seçime giriyor. Oldukça sağlam bir kampanya yürütüyorlar. Ancak görünüşe göre bu onlara sadece ikinci ya da üçüncü parti olma şansını tanıyacak. Dolayısıyla siyaset giderek ısınıyor. Liderler önümüzdeki günlerde sık sık ekranlarda boy göstererek tartışma programlarına katılacaklar. Ben de sizler için seçimlere özel bir hazırlık videosu yapıyorum. Bu videonun altına bırakacağınız yorumlarda bu seçimin sizin için ne ifade ettiğini, hangi partilere oy vermeyi düşündüğünüzü ve seçimlerde hangi temaların sizin için öne çıktığını paylaşabilirsiniz. Ben de bu yorumlarınızı videolarımda sizler için değerlendireceğim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Deyip bazı diğer siyasi gelişmelere geçiyorum. Oturum almış mültecilere sosyal konutlarda öncelik verilmesinin kaldırılmasına Danıştay'dan olumsuz tavsiye gelmişti. Ancak geçici kabine bu uyarıyı dikkate almadı ve yine de mültecilere tanınan konut önceliğinin kaldırılması için meclise yasa tasarısı gönderdi. Konut Bakanı Mona Keijzer tarafından sunulan tasarıda mültecilere sadece mülteci oldukları için öncelik verilmesinin diğer ev arayan vatandaşlara haksızlık olduğu savunuldu. İstatistiklere göre boşalan sosyal konutların yüzde altı ila onu şu anda oturum almış mültecilere tahsis ediliyor. Ayrıca konut bulma süreçlerinin uzunluğu nedeniyle sadece iki bin yirmi dört yılında yaklaşık on bir bin mültecinin bir yıldan uzun süre kamplarda kalmak zorunda kaldığı biliniyor. Öte yandan Göç Eski Bakanı Marjolein Faber görevde olduğu döneme dair yazdığı Beni Küçültemezler adlı kitabıyla sessizliğini bozdu. Bakanlığı döneminde birçok tartışmaya neden olan Faber bu kez de Bakanlar Kurulu'nda konuşulmuş bir konuyu kitabına taşıyarak yeni bir krize yol açtı. Hollanda Anayasası'na göre Bakanlar Kurulu'nda yapılan görüşmeler yirmi beş yıl boyunca devlet sırrı olarak kalmak zorunda. Faber kitabında N S A Partisi'nden eski İçişleri Bakanı'nın kendi göç yasasına karşı çıkışlarını eleştirerek dikkatleri üzerine çekti. Bunun üzerine N S A lideri Hayyum, Başbakan Schoof'a seslenerek Faber'ın devlet sırlarını açıklamaktan dolayı yargıya verilmesini talep etti. Başbakan Schoof ise kitapta yazılanların gerçek konuşmalar değil, Faber'ın kendi deneyimlerinin ve olaylardan edindiği kişisel izlenimlerin yansıtılması olduğunu söyleyerek konuyu yumuşatmaya çalıştı.
Deyip ekonomi ve yaşam haberlerine geçiyorum. Toplu ulaşımda biletsiz seyahat etmenin cezası elli eurodan yetmiş euroya yükseltildi. Hollanda Demiryolları N S ise biletsiz kullanıma karşı daha sıkı kontroller başlattı. N S yapay zeka destekli yeni bir yazılım geliştirerek hangi hat ve trenlerde biletsiz yolcu sayısının yüksek olduğunu tahmin edip bu bölgelerde daha yoğun denetimler yapacak. Yazılım geçmiş kontrol verilerini analiz ederek çalışıyor. iki bin yirmi üçte yüz seksen bin olan biletsiz seyahat sayısının iki bin yirmi beşte dört yüz bine ulaşması bekleniyor. Bu da N S için sekiz milyon eurodan fazla ek gelir anlamına geliyor. Ancak eğer biletsiz yakalanırsanız trende kondüktöre ödeme yaparak yirmi euro az ceza ile kurtulma şansınız var. Ama siz siz olun, yine de biletsiz yolculuk yapmayın tabi. N S'ten bahsetmişken onlardan devam edelim. Geçtiğimiz hafta sonu Hollanda Demiryolları kırk beş yaşına ulaşan son lokomotifli vagonlarını da emekliye ayırdı. Böylece yüz seksen altı yıl sonra ilk kez N S'in lokomotif çekişli hiçbir treni kalmamış oldu. kırk beş yıl boyunca görev yapan bu trenler toplamda ortalama sekiz milyon kilometre yol kat etti. Bu da dünyanın etrafını iki yüz kez dolaşmaya denk geliyor. Bu trenlerin yerini iki bin yirmi üçten bu yana Alstom üretimi yeni nesil I S N G trenleri alıyor. Ve PostNL uzun süredir bir günlük teslimat sorumluluğunun yarattığı stresi gerekçe göstererek kabineden onay aldı. Daha önce Temmuz iki bin yirmi altıda iki güne çıkarılması planlanan standart teslimat süresi Temmuz iki bin yirmi yedi itibarıyla üç güne uzatılacak. Buna göre iki bin yirmi yedi ortasında pazartesi gönderilen bir mektubun en geç perşembe günü alıcıya ulaşması yeterli olacak. Standart teslimat süresi Hollanda'da yasayla güvence altına alınmış durumda ve PostNL mektupların yüzde doksan beşini bir günde teslim edemediği takdirde ceza ödüyor. Bu durumda şirkete ciddi mali yük getiriyor. Dolayısıyla yeni düzenlemeden oldukça memnunlar. Ancak taziye ve medikal içerikli mektuplar bu değişiklikten etkilenmeyecek. Onlar yine bir günde teslim edilmeye devam edilecek. Ve Hollanda'da zabıtalığa denk düşen B O A'ların görev ve yetkilerinde kapsamlı bir düzenleme yapıldı. Buna göre B O A'lar artık suç işleyenleri tespit etmekle kalmayacaklar, önleyici müdahalelerde de bulunabilecekler. Yani bir durumu sonlandırma, tarafları ayırma gibi doğrudan müdahaleler yapma yetkisine sahip olacaklar. Ayrıca yeni düzenleme ile birlikte B O A'lara portatif telsiz ve kelepçe taşıma yetkisi standart hale getirildi. B O A, özel kolluk kuvvetleri anlamına geliyor ve yerel güvenlik sisteminde polis ile belediye arasında bir ara görev üstleniyor. Halk arasında zaman zaman eleştirilse de bu değişikliklerin kademeli olarak devreye alınması ve iki bin yirmi sekiz yılı itibarıyla tamamen uygulanması planlanıyor. Deyip diğer gelişmelere geçiyorum. Kral Willem Alexander'ın büyük kızı ve tahtın varisi Prenses Amalia Savunma Koleji'nde silahlı kuvvetler için yedek subaylık eğitimine başladı. Amalia böylece kraliyet ailesinde askeri eğitime katılan ilk kadın üye oldu. Normalde birkaç haftalık saha eğitimini de içeren bu program Amalia'nın Haziran ayında attan düşüp kolunu kırması nedeniyle ertelenmişti. Şimdi ise hem pratik hem teorik derslerle eğitimine devam edecek. Flevoland ili Almere şehrinde ise bir arı yetiştiricisinin Kovanları yandı. Tam beş yüz bin arı kül oldu. Bir koruluk alanda korunaklı bir şekilde duran on kovanın kundaklama sonucu yandığından şüpheleniliyor. Kovanların sahibi dokuz yıldır burada aktif olarak arıcılık yaptığını ve yangın sonrası zararının yaklaşık yedi bin euro olduğunu açıkladı. Duruma üzülen halk ise arıcı için para toplama kampanyasına başladı. Ve Belçika sınırına yakın Terneuzen kasabasında iki kez tabanca sesi duyan komşuların ihbarı üzerine olay yerine gelen polis bir evde yirmi dokuz yaşındaki bir anne ile beş yaşındaki kızını ölü olarak buldu. Polis çocuğun babasını sorguladı ancak olayla ilgisinin olmadığı tespit edilince serbest bırakıldı. Ölen kadının Türk, babanın ise bir yabancı olduğu bildirildi. Olay sonrası bölge halkı evin önüne çiçekler ve taziye kartları bıraktı. Bu arada bazı yerel kaynaklar olayın anne tarafından işlenmiş bir intihar vakası olabileceğini iddia ediyor. Gerçekten üzücü bir durum. Ve yine kuzeyde Friesland eyaletinin Sneek kasabasında otuz iki yaşındaki bir kadın partneri tarafından silahla vuruldu. Saldırgan ardından kendi hayatına son verdi. Kadın bir süre hastanede yaşam mücadelesi verdikten sonra hayatını kaybetti ve olayın ardından da hamile olduğu ortaya çıktı. Bu trajik vaka Hollanda'da son haftalarda artan kadın cinayetleri ve partner şiddeti vakalarına bir yenisini daha eklemiş oldu. Spor ve hava durumu ile bitirelim. Ajax Şampiyonlar Ligi'ne kötü bir başlangıç yaptı. Inter'e evinde iki sıfır, Marsilya'ya Fransa'da dört sıfır yenildi. Ajax Lig'de de Sparta Rotterdam ile üç üç berabere kalarak Feyenoord ve P S V'nin kazandığı haftada ligin tepesinden uzaklaştı. Yine A Z Alkmaar ve Groningen'de maçlarını kazanarak Ajax'ı yakaladılar. Havalar, e, havalar Hollanda'da nasıl olması <laughs> gerekliyse öyle oluyor. Hafif yağmurlar olsa da nispeten kuru ama gri bir Ekim ayı geçiriyoruz. Sıcaklıklar da mevsim normallerinde ilerliyor deyip videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi yorum yaparak, paylaşarak, abone olarak gösterirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.